Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine HERTELDEN kanalında HERTELDEN videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir video hazırladık. Daha önce kesmiş olduğumuz bir erik ağacı vardı. Komşumuza zararı dokunuyordu. Onu kestik. Kalan kökü arkadaşlar duruyordu. Biz çürür diye bırakmıştık, lakin köklerden yeni fışarlar vermiş. Biz de madem dedik o kadar şeyi patlattık, bunu da patlatıverelim dedik. Ve hem size bir yeni video olsun diye kökü patlatmaya karar verdik arkadaşlar. Düzeneğimizi hazırladık. Oradan buraya kablomuzu çektik. Ben bu ağacın dibine sineceğim. Kökümüz de orada. Yanına da varalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı büyük, büyük bir kök. Erik ağacı köküydü. Arkalardan yeni fışarlar vermiş. Kök hala yeşil. Bize de zararı oluyor. Burayı kullanamıyoruz. O yüzden patlatmaya karar verdik. Bu tarafı da bayağı bir açtık arkadaşlar. Bakalım hep birlikte göreceğiz nasıl bir sonuç olacak. Biz de çok merak ediyoruz. Kökü patlatıp fırlatabilecek mi? Yoksa sadece yarabilecek mi? İnanın hiç bilmiyoruz. Barudun da diğer patlattığımız videolara göre biraz daha fazla koyduk. Ama kökün içi yaşıdı. Yani daha ağaç yaş. Eğer yaş olduğu için baruta bir etki sağlar mı onu biz de bilmiyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Geçelim patlatmaya. Evet arkadaşlar. Yerimizi aldık. İnşallah patlar. Akü yetersiz gelebilir. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, akümüz mesafe uzun geldiği için yetersiz geldi. Daha büyük bir akü getireceğiz, onunla deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, akümüzün elektriği az geldi. Biz de çapa makinesini getirdik, onun aküsünden faydalanacağız. Bir de bununla deneyeceğiz, bakalım patlayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, patlattık. Görüyorsunuz. Baya güzel patladı yine. Hep birlikte bakalım. Nasıl bir etki yapmış. Oo. Arkadaşlar hiç ummadığımız yerden yarıldı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biz şu şekilde yarılır. Bu tarafını arttırır diye düşünmüştük. Ama tam tersi oldu arkadaşlar. Dikine yarıldı. Gerçekten çok hayret verici bir durum. Görüyorsunuz kökte çok küçük bir şey değil arkadaşlar. Bayağı büyük bir kök. O yüzden tam parçalayamadı ama çok güzel patladı. Görmüş olduğunuz gibi kalan da bir şekilde yok edeceğiz artık. Ama yine de en azından nasıl bir etki yapacağını gördük. Elimizde barut olmadığı için barut da yani normal barutlardan biraz fazla katmıştık ama yine de bu köke göre biraz az geldi. O yüzden arkadaşlar tam bir parçalayamadı ama en azından ortadan ikiye yardı. Yine de arkadaşlar bizim için güzel bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah yine yeni videolarda hep beraber bir arada oluruz.
Arkadaşlar bize yine desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımızı daha uzun süre izleyin. Ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar çok izler, ne kadar çok yorum yaparsanız bizim videolarımızda daha çok kişiye iletilir. Böylelikle daha çok kişi bizi izler. Sizin için, sizden gelen destekler için arkadaşlar şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ama HERTEL'de kalın. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.